Günaydın arkadaşlar. Hayırlı huzurlu sabahlarınız olsun inşallah. Güne besmele ile başladık. Hayırla geçsin. Ben neredeyim? Komşunun bahçesindeyim. Size ne çekiyorum? İğde. Gördünüz mü iğdeleri? Bunlar komşunun iğdesi. Ama şey olmuş, yağmurdan dolayı çürümüş gibi olmuş. Şöyle. Niye böyle oldu ki acaba? Geçen yağmur yağmıştı. O yüzden böyle olmuş. Dökülüyor bir de. Kapı sesi geldi. Sanırım şu mısırın sahibi gelmiş olabilir. Hemen gideyim. Vallahi. Ben video çekmek için, iğdeyi göstermek için gelmiştim. Burada komşunun mısırı. Bize dedi ki istediğiniz kadar alabilirsiniz mısırdan. Alıp yiyebilirsiniz. Bizimki var da tarlada, bizimki bahçemize yakın değil. Tabi. Ben ne yapıyorum? Dur. Size göstereceğim ne yaptım. Evet. Şimdi nereye gidiyorum? Domateslerin olduğu yere. Domateslerimi doğradım. Burası bizim bahçe. Bu da ineklerin tersi. Bizimkiler akşam balyadan geldiler. Kamerayı fazla sallamayın. Bir de şunu göstereyim. Bu da karnını doyurdu. Oy oy. Domateslerimi göstereyim arkadaşlar. 2-3 gün sonra salça yapacağım. Doğradım. Şunlar doğradığım salçalar, domatesler. Bunlar 2-3 gün sonra salça olacak. Ağzını kapatacağım. Tabii bu bu şekilde olmayacak. Daha suyu var içinde. Suyunu süzdürüp acı suyunu biraz daha azalacak bayağı. Bunlar da çürümüş domatesler. Bir kasaya yakın neredeyse çürümüş domatesler. Kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Bu da bahçemin fasulyesi. Beyaz fasulye ekmiştim. Temizledim. Kurusun diye güneşe serdim. Tam iyice temizlenmemiş tabi. Gördünüz mü şurayı? İyice temizlemem lazım. Biraz güneşte kurusun. Şöyle iyice serelim.
Domateslerimi doğradım dediğim gibi birazdan kahvaltı hazırlayacağım. Eve çıkmadım daha. Üzerimi çıkartmadım. Şöyle ağaçlarımızı da göstereyim. Bunlar cevizler. Maşallah bu sene de cevizimiz güzel. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Ay şu elmalar o kadar lezzetli ki. Tabii ne yapıyor? Dalında çürüyor. Nasıl da güzel kızarmış. Kafamı vurdum. Vallahi kafamı vurdum. Ay. Görüyor musunuz nasıl tatlı? Vallahi lezzeti çok güzel. Şurada dursun ya da alayım. Evet, kısacık bir video çekeyim dedim. Dur, yaptığım salçayı da göstereyim size. Eve çıkmadan sabahleyin ahır işlerini hallettikten sonra bahçede ne işim varsa onları hallediyorum. Domates işi varsa domates işini, salça işim varsa salça işini, bahçe işlerini hallediyorum yani. Bu da yaptığım salça arkadaşlar. Bir patlak oldu çok şükür. Evet, bugünlük de benden bu kadar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.